Yeşil ormanımsın, kale surlarımsın. Sana
إنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Arkadaşları, aziz şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik, haberdar eyle. Ya Rabbi, demokratik bir seçimde beldemize başkan seçilen Erol Acar başkanımıza görevinde başarılar ihsan eyle. Bu başkanlığı kendilerine ve beldemize hayırlara vesile eyle. Güzel projelerle Filyos halkımıza ve insanlarımıza hizmet etmeyi nasip eyle. Belediye çalışanlarımıza da e, rahmetle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Bizleri birlikten, beraberlikten ayırma.
Evet. Bir alkış alalım.
Evet, değerli dostlarım, güzel beldemin güzel insanları, mert, cesur, delikanlı genç kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bir seçim dönemini daha geride bıraktık. Yaklaşık iki, iki buçuk aylık seçim döneminde seçim kazanmak kadar seçimlerin sağlıklı geçmesi, sükunet içinde geçmesi, kavgasız, gürültüsüz geçmesi için elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Bunda da muvaffak olduk. İkisinde de muvaffak olduk. Verdiğiniz oylarla, desteklerle beni belediye başkanı seçtiniz. Altı meclis üyesi arkadaşımı meclis üyesi olarak seçtiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler sunuyorum efendim. Sağ olun. Bizler de, bizler de sizin bu güveninize layık olabilmek için yedi yirmi dört beş yıl boyunca elimizden gelen bütün gayreti göstererek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sizlere layık olmaya çalışacağız. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın arkadaşlarım, Filyos Belediyesi'nin değerli çalışanları, yeni seçilen belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, hepinizin malumu olduğu üzere otuz bir Mart günü ülkemizde bir yerel seçim yapıldı. Ben Ömer Ünal olarak iki bin on, iki bin dokuz yılında değerli Filyos halkının oyları ile Filyos Belediye Başkanı seçildim. Daha sonra iki bin on dört ve iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de Filyos halkının takdiriyle seçilerek belediye başkanı olarak aralıksız bir şekilde on beş yıl görev yaptım. Görev sürem içerisinde halkımıza elimden geldiğince her konuda hizmet etmeye çalıştım. Yaptığım hizmetler ve eserler hepinizin malumudur. Örnek vermek gerekirse futbol sahası, su, kanalizasyon, doğalgaz, sahil düzenlemesi gibi bunun yanında iki bin dokuz yılında belediyeyi devir aldığımda belediyemizin işçisine, memuruna, maaş, ikramiye, kömür borcu, sigorta, vergi dairesi, emekli sandığı, İller Bankası'na ve piyasa borçları bulunmaktaydı. Allah'a şükürler olsun ki bugün Filyos Belediyesi'nin işçisine, memuruna, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, vergi dairesine, emekli sandığına bir kuruş borcu bulunmamaktadır. Bununla birlikte Filyos Belediyesi araç parkında bulunan araçların tamamı on beş yıllık belediye başkanlığım döneminde belediyemize kazandırılmış ve hepsi tıkır tıkır çalışmaktadır. Bunun yanında Filyos Belediyesi'ne ait Personel Limited şirketinin kasasında otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle iki milyon dört yüz seksen bin üç yüz seksen dört T L yetmiş yedi kuruş nakit parası bulunmakta ve hiçbir kuruma borcu bulunmamaktadır. Yine Filyos Belediyesi Anonim Şirketi'nin kasasında otuz bir Mart itibariyle iki milyon dört yüz seksen bin üç yüz seksen dört T L bulunmaktadır. Ve hiçbir kuruma, kuruluşa bir kuruş borcu bulunmamaktadır. Yine Filyos Belediyesi e, Ziraat Bankası şubesinde yaklaşık bugün kullanılabilecek yirmi sekiz milyon T L nakit parası bulunmaktadır. Yani nakit paranın toplamı otuz bir buçuk milyon T L'dir. Bunları Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden öğrenebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Belediyemizin banka hesapları ve gayrimenkulleri üzerinde resmi kurumlar ve özel şahıslar tarafından konulmuş hiçbir rehin ve ipotek bulunmamaktadır. Ayrıca belediyemizin pazar yeri yanında yirmi iki adet dairesi, bir dükkanı, futbol sahası tribünlerinin altında yedi adet dükkanı, sağlık ocağı yanında bulunan iki bin iki yüz metrekare imarlı arazisiyle diğer muhtelif yerlerde bulunan dönemimizde belediyemize kazandırılmış arazilerimiz bulunmaktadır. Nakit para ve gayrimenkullerimizin değeri bugün itibariyle iki yüz milyon T L civarındadır.
iki yüz milyon T L bir kaynak bugün biz tarafından yeni başkan arkadaşımıza devredilecektir. Bunun içinde garajdaki araç parkı ve yaptığımız yatırımlar, hizmetler yoktur. Onlar ilave olarak olacaktır. Son olarak şunu da söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Günümüz belediyeciliğinin en önemli unsurlarından bir tanesi de sosyal belediyeciliktir arkadaşlar. Sosyal belediyecilik anlayışı yöneticilere göre farklılık göstererek değişik şekillerde uygulanabilir. Biz de bunu belediyemizde ayrı bir şekilde uyguladık. Nasıl mı? Sizlerin dışarıdan bilmediği, hepsinin ayrı ayrı hikayesi olan, eşinden boşanmış, çocukları ile birlikte kalmış hanımlar, kirasını ödeyemeyen, evine kömür alamayan, çocuğuna harçlık veremeyen, kredi kartları, borçları patlamış olan, evlenecek, düğün yapacak olan, kısacası geçim sıkıntısına düşen insanlarımıza belediyemize iş imkanı vermek olarak kullandık. Bu da kasamızdaki belediyenin personel ihtiyaçlarını karşılamak için yasal sınırda yüzde kırk içinde kalarak yüz elli bir arkadaşımızı evlerine, çoluk çocuğuna ekmek getirmesi için istihdam sağladık. Bu konu seçim öncesinde de çok spekülatif olarak kullanıldı. Çıkarılacak, çıkaracağız vesaire gibi söylentiler dolaştı. Ben on beş yıllık belediye başkanı başkanlığım döneminde hiçbir çalışanıma kötülük yapmadım. Bu arkadaşlarımıza kesin olarak kime oy vermiş olurlarsa olsun işten çıkarmayı hiç düşünmedim. Bunun en büyük delili ise kasada bulunan otuz bir buçuk milyon T L nakit paradır. Bu para bu arkadaşlarımızın bir buçuk yıllık maaşlarını karşılamaktadır. Ben de yeni seçilen başkanımızın bu sosyal belediyecilik anlayışımızı devam ettireceğine, hiçbir çalışan arkadaşımızı mağdur etmeyeceğine, hatta bunlara yenilerini ekleyeceğine yürekten inanmak istiyorum. Ben Ömer Ünal olarak görev yaptığım on beş yıllık süre içerisinde acısıyla tatlısıyla halkımıza hizmet vermek için çalışan belediye çalışanlarımıza, personelimize, bu süre zarfında belediye meclisinde görev alan tüm arkadaşlarıma ve bize kendilerine hizmet etme gururunu veren, şerefini yaşatan Filyos halkına çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Allah ömür verdiği sürece Filyos'ta yaşamaya devam edeceğim. Eğer yeni belediye başkanı arkadaşımız ve yönetim olarak bizim bilgi ve tecrübemizden yararlamak istedikleri zaman bunu bir görev bilip Filyos için elimden geleni yapacağıma söz vererek yeni belediye başkanımız Erol Acar'a ve seçilen belediye meclis üyelerinin tamamına hayırlı olmasını dileyerek belediye başkanlığı görevini teslim ediyorum. Burada bulunan herkese ve Filyos halkıma, halkına saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
De yeni seçilen belediye başkanı arkadaşımıza takmak isteyerek takarak belediye başkanlığı görevini devir etmek istiyorum. Nurhan Hanım, şunu da takarsanız. Evet, bu rezette Filyos Belediyesi'ni yeni belediye başkanı arkadaşımıza devrediyorum. İnşallah, inşallah, İnşallah beldemize, beldemize hayırlı hizmetleri olur. Bu beldeye taş üstüne taş koyana, bu beldeye hizmet eden herkese geçmişte olduğu gibi bundan sonraki de yapacaklara hepsine saygımız, sevgimiz var. Biz Filyosluyuz. Biz eskiden de bir arada yaşadık. Bundan sonra da bir arada yaşayacağız. Birbirimizin cenazesine, birbirimizin düğününe gideceğiz. Yüz yüze bakacağız, kahvelerde oturacağız. Beraber ve birlik içinde olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum arkadaşlar.
Bizim bu Filyos'ta. Haydi eller. Aşkını söylersen, şarkımı söylersen, gizlice ağlarsan. Haydi bakalım eller tempo. Filyos haznesi gönlümün efesi gözleri hep yaş. Hep yaş. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar. Sısları gözleri. Haydi elleri göreyim eller bırakın onları. Lütfen. Size yakışanını yapalım. Haydi bakalım. Haydi eller tempo.
Elin kızı nazik,
Bülent Başkanımı bir alkış alalım Bülent Başkanımı. Haydi başkanım.
Küsmeye gelmez, haydi küsmeye.
Haydi başkanım.
Eller oynasın, eller diller.